Herkese merhaba, ben ReemBey. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videoda sizlere yeni aldığım Sense Pro A M'den bahsedeceğim. Kulak içi kulaklığımdan bol bol sizlere bahsedeceğim. Ekstra solo rank atacağız ve ekstradan da ses ayarları nasıl olmalı, ben ses ayarlarımı neye göre yapıyorum veya oyun içerisinde sesleri nasıl kasıyorum, işte nelere dikkat ediyorum, bunlardan size bol bol bahsetmeye çalışacağım. Şöyle hızlı bir şekilde rank maçımızı başlatalım. Hem arka tarafta rank oynayalım hem de ekstradan sohbetimizi muhabbetimizi edelim. Şimdi biliyorsunuz günümüzde artık işte ya abi benim kafamda bu büyük kulaklıklar olunca kafam ağrıyor, ne bileyim böyle küçük bir şey arıyorum, beni rahatsız eder mi, işte kablosu sıkıntı yaratır mı, cart curt gibi sorulardan kurtaran tatlı bir video olacak. Kulak içi kulaklık arayanlara özel bu video geliyor olacak. Benim en büyük korkum acaba dış sesi engeller miydi, ama gerçekten taktığınız anda artık bu kasadan mı yoksa o e, nasıl desem bu küçük şeyler var ya kulağa takılan. Bu arada şu kutunun içerisinden şöyle e, iki, dört, altı, sekiz tane de yedek e, kulak içine sokmalık e, şey çıkıyor. Onu da söyleyeyim. Başka da bir şey çıkmıyor. Kablosu çıkıyor. Özel olarak mikrofonu var. Mikrofonun e, testini ben muhtemelen size yapamayacağım ama güzel. Yani normalde kulak içi kulaklıkta ekstra bir de mikrofon olması bence çok çok büyük bir avantaj. Çünkü hani derseniz ki ya ben yolda seyahat ederken de bunu kullanmak istiyorum. Tabii buraya falan sürtündüğünde o ses de gidiyor. Hani çevre seslerini falan alıyor. Ama işte Discord vesaire kullanırsanız orada nasıl desem hani sesi ayarlayabilirsiniz muhtemelen. Yani bir şekilde o gürültü engellemeyi de halledersiniz. Öyle çok çok iyi mi? Değil ama çok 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 kötü de değil. Yani ortalamanın bir tık üstünde bir mikrofon kalitesi de var. Geçelim kulaklığın kalitesine. Bu bu arada Sense Pro diye geçiyor. Bir de bunun düzlüğü var. Düzü ile arasındaki tek fark buradaki e, kablo muhabbeti. Birinde örgü bir kablo mekaniği oluyor. Diğerinde de bu şekilde dümdüz bir kablo oluyor. Onun da ekstra bilgisini vereyim. Yine e, bu üç tanıtım videosunda da söylemiştim. Wraith'in ürünlerini Swarcow kendi kanalında bol bol bahsediyor. Sizlere şöyle hem ürünün sayfasını göstereyim. Dediğim gibi bir tanesi ha ekstra bir de Pro ile düzünün arasındaki büyük bir fark da biri jack çıkışıylayken diğeri düz çıkışlı Type-C çıkışlı oluyor. Artık çoğu kişinin evinde bilgisayarında Type-C çıkışı var ama Type-C çıkışınız yoksa bile e, onun dönüştürücüsünü alarak yine kulaklığı kullanabilirsiniz. Canlarım benim, hani iPhone'a vesaire de uyumlu olsun diyerekten e, böyle getirdiklerini düşünüyorum. Çünkü Sadece bilgisayar için değil, hani laptop için de arayanlar için çok çok ideal, tatlı bir kulaklık. Yine e, Swarcow kardeşimiz bu kulaklığın incelemesini yapmış. Teknik bilgileri veriyor. İşte genel kalitesinden mikrofon testini de veriyor. Bak burada bakalım.
Mikrofonla beraber gelmesi. I E M kulak. Evet, şu anda bu sesi Sense Pro'nun mikrofonundan dinliyorsunuz. Böyle şu mesafede duruyor normalde ama ağzıma yaklaştırdığım zaman bu şekilde oluyor. Üzerinde bir tane tuş var. Bu tuşa bastığım zaman sesimiz kesiliyor. Mikrofon kısmı burada delik olan tarafta. Yani
Yani o bak ben onu bilmiyordum bu arada. Burada bir de ekstradan düğmesi varmış. Ona basınca mikrofonda gidiyormuş. Evet, küçük de bir delik gibi bir yeri de var. Teknik özellikleri, işte arasındaki farkı daha ince detaylı vesaire anlatıyor. Yine açıklama kısmından onun da kanalını, linkini sizlere bırakırım. Kulaklık bu şekilde. Yani bir kulak içi kulaklıktan alabileceğiniz e, maksimum verimi sağlayabiliyor diyorum. Şöyle şuradan arkaya doğru F B I ajanı misali bunu götürebiliyorsunuz. Aynı şekilde burada da var. Yani birazcık e, bu da ekstraya giriyor. Ay gene Clubhouse haritası gelmiş. Güzel. Banlarımız tatlı gibi. Şimdi peki ses kasma konusunda ne yapacaksınız? E, ben hangi ses modunu kullanıyorum? Ses ayarlarınız nasıl olmalı? Bundan bahsedeyim. Abi eğer silah seslerinin, patlamaların çok fazla gelmesini istiyorsanız Hi-Fi modunda oynayacaksınız. Ama yok Reembey ben patlamaların, silah seslerinin daha az gelmesini istiyorum diyorsanız da Night Mode oynayacaksınız, tamam mı? T V modunu kesinlikle kullanmanızı önermiyorum. Tek Hi-Fi ile Night Mode arasındaki fark bu. Yani ben mesela haritanın neresinde olursam olayım Ash Charge'ı patlıyor, onu duymak istiyorum. Ya da o silah seslerini dolu dolu hissetmek istiyorum. O zaman Hi-Fi kullanıyorum. Bu arada birazdan sesi açacağım. Ee, ama yok ya Reembey ben bunlardan rahatsız oluyorum. Ben o patlama sesleri falan beni ürkütüyor. Ben e, istiyorum ki böyle kullanmayayım. O zaman güzel kardeşim sen gidip e, tam tersi Night modu kullanabilirsin. Tamam mı? Bu ilk trik bu. Her round size küçük küçük sesle ilgili trikler vereceğim. Bu arada birazcık ben bunu kısacağım. Çünkü fazla fazla ses veriyor kulaklık. Hani bayağı fazla veriyor hem de. Kendi sesimi bile bastırabilir. Hani ben kendi sesimi diğer kulaklıkta net seçebiliyordum. Bunda öyle e, çok güzel de seçemiyorum. Onu da dipnotunu vereyim. Hani bayağı yüksek bir ses veriyor yani. Ses kalitesi anlamında e, bir problem çekmeyeceğimi düşünüyorum. Belki ben hatta bu kulaklıkta Night Mode da kullanabilirim yani. Çünkü bayağı ses geliyor. Ve bu ilk maçım bu kulaklıkla. Onu da söyleyeyim. Aramamız gelsin. Zaten rahat rahat gideceğiz. Bir çaldıralım. I'm calling.
You must recover the defuser.
Downstairs, lounge. Coming up. Red stairs.
Evet, güzel.
Op four eliminated.
Güzel. Sesler birazcık yoğun. Bu arada bir önceki kulaklığıma göre yoğun. Bir önceki kulaklığımı zaten biliyorsunuz, o HyperX Alpha Wireless kulaklığımdı. Ee, bunu muhtemelen ben ya artık başım kulaklığı kaldırmıyor. İşte rahat rahat böyle kafamı şey yapayım, başımı ağrıtmasın. Mesela edit falan yaparken muhtemelen kullanırım. E, müzik dinlerken kullanabilirsiniz. Seyahat yap ederken kullanabilirsiniz. Yani kısacası bu büyük kulaklıklardan artık şikayetçi olan insanların kullanabileceği bir kulaklık diyebilirim onun adına. Ama yok, ben ya üst düzey kaliteli bir ses kasmak istiyorum. Onun için muhtemelen zaten çoğu kişinin aradığı video bu video olmayacak. Onlar daha çok böyle stadyum, stadyum ne ya? Stad, e, stadyum değil lan. Sta, lan, lan cümle neydi? Aa, stüdyo, stüdyo. Stüdyo kalitesindeki kulaklıkları tercih edecektir diye tahmin ediyorum. Ha, bu da yine bir oyun oynamak için profesyonel anlamda mesela e-sporcular ne yapıyor abi? Belki Beylo'yu izliyorsunuzdur. Kulak içi kulaklık kullanıyor bu tarz. Onunla yarışır kulaklıklarda. Anladınız mı? Yani iyice mesela bastırırsın böyle, dış sesi hiç duymazsın ki şu an mesela biraz daha içeriye doğru şey yaptım. Ekstradan turnuvalarda ne oluyor? Onun üzerine bir de e, kulaklık takıyorlar abi, dış sesi de engellesin diye. Ha şöyle kullanılıyor bak. Böyle kullanıyorlar. Hani görüyoruz ya, iki tane dört tane kablo gidiyor kafalarına doğru. Ondaki muhabbet de bu. O dış kablo arkadaşlarının sesini alıyor. İç kulaklıktan da e, oyunun sesini alıyorlar. Öyle öyle takılıyorlar canlarım benim. Oradaki kulaklık muhabbeti de bu şekilde. Şimdi ikinci triğimi vereceğim. Bu round bittikten sonra ses anlamında altın trik abi. Tamam mı? Oyunun sesini açalım. Oo, adam zaten buradaymış. Yukarıdan aldı sandım drone'u. Yok, yanımdan almış. Mesela bunları nasıl ayırt edeceksiniz? Bir, eğer yürüme sesleri çok tok geliyorsa adam yüzde yüz üstünüzdedir. Birinci kural. Eğer yürüme sesleri tiz geliyorsa ya da böyle daha hafif geliyorsa adam ya yanınızdadır ya da altınızdadır. Tamam mı? En büyük ses kurallarından bir tanesi bu. Tok geliyorsa böyle bum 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 bum, anladın mı? Duf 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 duf. Mikrofona geliyor mu ki sesi ben? Duf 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 böyle bum bum bum. Eğer bu şekilde <laughs> geliyorsa canlarım benim.
yüzde yüz adam üstünüzdedir, tamam mı? Ama yok böyle tık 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 dın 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 gibi daha tiz, daha ince geliyorsa, daha hafif geliyorsa yüzde yüz, yüzde seksen ya yanınızda ya da işte aynı katta ya da altınızda oluyor. Yani mesela atıyorum hiç hatch'in üstünde oynuyorsunuz. Adam bir anda yanınızdan koşuyormuş gibi hissediyorsunuz. Halbuki yok. Adam altınızda koşuyor oluyor. Yani o da ince bir trik. Yine baktığınız çok tok geliyor ses. Adam yanınızda ya da altınızda değil, üstünüzde deyip side'a atlıyorsunuz. Mesela burada atıyorum side kitchen'dır. Adam ofiste don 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 diye koşuyordur. O zaman direkt side'a atlayacağım. Bu ses kasma oluyor. Bu da tecrübeye bağlı bir durum oluyor. Üçüncü trik. Abi yüzde doksan bu oyunda e, seslerin bozuk olduğu yer merdivenlerdir canlarım benim. Merdivenlerden olabildiğince kaçacaksınız. Yani merdivendeyken ses kasma ya da o merdiven boşluğundayken e, adamın nerede olduğunu anlamaya çalışmanız büyük aptallık olur. Tamam mı? Ben bunu defalarca yapıyorum. E, ben merdivenlerdeyken ses kasamıyorum. on yıldır bu oyunu oynuyorsam on yıldır bu böyleydi. Bozuk abi, yapacak bir şey yok. Yani o merdivenlerdeki ses kasılmıyor. Mesela kanal haritasında üç merdiven oluyor ya da kafe haritasında üç merdiven oluyor ya. Hani üç katı bağlayan merdivenler oluyor. Ondan bahsediyorum. Burada da yine aynı şekilde e, main stairs'taki merdivenden bahsediyorum. Algılayamazsınız abi. Çok zorlanırsınız. Ondan dolayı hani bence o merdiven kısımlarındayken ses kasmayı unutun. Tamam mı? Uzaklaşın. Olabildiğince kaçın. Mesela şurada hani bak. Adamın nerede olduğunu anlamaya çalışmayın.
Ten seconds to insertion.
Hiç hiç gerek yok. Adamlar aşağıda, mevrik aldım.
Insertion in five seconds.
Hani bu roundda da bir fokuslanayım.
A bomb must be located and defused.
Allah! Ya ne yaptın ya? on dört can ne kanka? Ne gerek vardı buna şimdi kral?
Don't go in, don't go in.
Mesela tam sağımda ya da karşımda biri var. Evet. Böyle on dört canla aim tutup bekleyelim. Bizimkiler işini yapsın. Bel Çok sıkıntı. Bu arada sesler harbiden patır patır patlıyor.
You have located a bomb.
Resmen savaşın ortasında gibi ses geliyor.
Ee, A K Box. Sesim gidiyor mu onları bilmiyorum bu arada. Nice. Nice, good job.
Op four eliminated. Friendly mission.
Mesela ben harbiden bu kulaklıkta Night modu kullanabilirim abi. Silah sesleri, patlamalar aşırı böyle hani sanki nasıl desem böyle burada birleşiyor, buradan beynimin içinde yayılıyormuş gibi oluyor resmen. Onu nasıl yapabiliriz? Bir round deneyeyim. Bir round deneyeyim. Normalde bak on yıldır oyunu oynuyorum. on yıldır e, geçmedim şeye. E, Night moda. Go basement please diyor. E, are, are you sure? Guys, by the way, uh, can you hear me? Hello? Galiba beni duymuyorlar bu arada. Ee, bakayım. Tamam. Input. Aa, output duy- duyulmuyormuş. Dur. İn, yo, duy- duyuyor olmaları lazım. Input giriş, output şu an bendeki ses. E, belki de takmadılar, bilmiyorum. Neyse. Bunu bir night moda alayım canlarım benim. Deneyelim. Deneyelim. Hmm. Aa, bir şey diyeyim mi? Mesela bak bu kulaklıkta daha iyi oldu. Şimdi neden peki Night Mode T, Night Mode Hi-Fi arasındaki e, geçiş neye göre yapılabilir? Abi kulaklığınızın bası yüksekse ya da ne bileyim o patlamaları sesi mesela bu kulaklıkta olduğu gibi çok çok fazla veriyorsa Night Mode'u alabilirsiniz. Night Mode kötü bir mod değil. İşte ben daha çok böyle Hi-Fi, anybody close edge? Ben daha çok böyle alıştığım için şeye, adını sen getir. Ee, o savaş hissiyatına, mermilerin patlamasına, patlama seslerine ben çoğu kulaklığımda Hi-Fi kullandım. Ama bunda aşırı fazla veriyorsa Night Mode geçmekten de bir zarar gelmez. Belki daha iyi olur. Agalar, hatchleri kapatmada büyük bir sorunumuz mu var peki? Hmm. Blue hatch'ini kapadık mı peki kralın yok? Evet, çok iyisiniz. O zaman main hatch'e trick yaptık gibi. Unut kardeşim onu. Unut git beni, beni, beni.
Op four has located a bomb. You know what to do.
One door.
Grim one H P.
Benim bir canmış.
Grim in kitchen now. He's literally one H P.
I have defuser in kitchen.
Bakın toilet. Oh, çok güzel vurdu lan adam. Bu arada bakın yürüme sesini de duydum hani oradan. Bilmiyorum ya videoda ne kadar duyuluyordur bilmiyorum ama güzel roundtu. İlk round mesela Dokkaebi ile çaldırdığımda net bir şekilde adamların nerede olduğunu duydum. Ha, animasyon izliyoruz. Yani Night Mode yok ya. Bana zevk vermiyor canlarım benim. Night Mode Aa, o ya o pat belki bu gelecekte bana e, nasıl desem belki kulak zarımı falan zorluyorumdur da yaşlandığımda bu e, sağırlık ne ne ne, ne denir ya? Ay konuşamıyorum bugün be. Üf. Duyma duyma problemi çekebilirim. Ama bilmiyorum, Hi-Fi'den de vazgeçemiyorum. Ses ayarlarım bu şekilde yüzde yüzdü. Hani ben bende mikser olduğu için birazcık daha sesi kısıp açabiliyorum. Yani daha demin mesela round ortalığında şöyle falan oynadım. Hani ekstra e, buradaki ses ayarlarında bir şey yok. Şu voice e, present maksimumda e, H Q e, voice over yine açık. Ne olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. E, bu işte in-game duyurunun yapıldığı işte diffuser işte otuz saniye kaldı falan filan ya da şu kadar kişi kaldı diye anlatan abinin sesi. Bu da açık. E, zaten stereo mono kullanılmaz. Mute on focus zaten mute'da. Ondan da yana bir problem yok. Burası da bu şekilde. Burada ekstra altın bilgi olarak verebileceğim ee, şu voice over volume'ü bence açık tutun abi ama kısın. Çünkü benim bildiğim bunu tamamen kapatınca bazen bazı seslerin de gelmediği. Hani geçen sezonlarda bu böyleydi ama belki düzeltilmiştir. Denemek lazım. Ben denemedim. Ama hani bu sezonda ses anlamında böyle çok çok büyük bir sıkıntı çekmedim. Bazen oluyor böyle ses kasamıyorum vesaire ama e, yani o, o günkü mentale de bağlı oluyor. Yani kafan başka bir yerde oluyor, ses kasamıyorsun. Ya da ne bileyim böyle ekstradan duymadığın oluyor. Sesler bug'a giriyor. Bu oyunda öyle çok çok da abi işte yani Kendinize suçlamayın ses kasamadığınızı, anladınız mı? Birazcık da oyuna suç atabilirsiniz yani. Ondan yana da problem yok. Kulaklık bu şekildeydi. Performansına on üzerinden sekiz dokuz verebilirim. Tatlı bir kulaklık. Hani benim çok çok ihtiyacım var mı? Dediğim gibi böyle işte kafam çok ağrıdı ya chat, gelin ben bir şu kulaklığı takayım vesaire derim. Hani kablolu kulaklık bırakalı çok uzun zaman oldu. Ama tercih ediyorsanız, arıyorsanız fiyat aralığında alabileceğiniz, oyunlarda kullanabileceğiniz en ideal kulaklıklardan bir tanesi. Normalde gene bunun da araştırmasını yaptım. Hani kulak içi kulaklık alınır mı, ben Wraith'ten almayı düşünüyorum diyenler için test ettiğim bir ürün oldu. Ee, bu aralar kulaklık aramıyorum, onu söyleyeyim. Ama yüzde doksan kullanabileceğim tatlı bir kulaklık. Hiç olmadı kulak içi kulaklık kullanacaksam yüzde doksan yüzde yüz kullanacağım kulaklık da bu olurdu canlarım benim. Umarım anlatabilmişimdir. Teknik özellik bakımından yine Swarcow'a bir göz atın derim. Ama yok işte Reembey ben senden de merak ediyorum, Şu, şunda deneyimin nasıldı derseniz yorumlarda buluşalım. Hani bu videoyu o kadar çok uzatmama gerek yok. Mousepad'i normalde anlatacaktım ama hani mouse'u kullanırken zaten bahsettik. Belki onun videosu bir tık geç gelebilir. Yani Arm Slave ve Mousepad'in videosu geç gelebilir. Ama işte Wraith'ten aldığım ürünler bu şekildeydi. Mouse, klavye, kulaklık. Şu anda hepsinden aşırı memnun kaldım. Ses konusu biraz daha e, şaibeli. Neden? Çünkü abi yani bir önceki kulaklıkta da değiştirdiğimde ben bu kulaklığa canlarım benim alışmam bir ayımı aldı. Bunda da mesela alışmam yine bir ayımı alır. Ama ilk oyunuma göre deneyimim bundan daha hızlı oldu. Çünkü ben normalde en başta Plantronics kullanıyordum. O yayın bilgisayarımda hala o takılı. Ondan buna geçtiğimde çok büyük zorluk yaşamamın en büyük sorunu kulaklığın ses kalitesi mükemmeldi. Bundan buna geçerken niye zorlanmadım? Çünkü ikisinin de ses kalitesi aşırı benzer geldi. Bilmiyorum, belki de benim beynim artık alışmıştır. O da ekstra e, bir bilgi olmuş olsun. Yani sese alışma süreniz biraz daha uzun olabilir ama klavye mouse'a alışmanız genelde bir ya da iki gününüzü alır. Ee, dediğim gibi ses biraz daha em, farklı bir konu. Yani direkt olarak beynine işleyen, kulağına, başka bir duyu organına işleyen bir muhabbet olduğu için alışman birazcık zaman alabilir. Ama endişe etme, herhangi bir kulaklığa geçtiğin vakit kendine birazcık zaman ver, sonra alışırsın. Dikkat etmen gereken şeylerin de tekrardan özetini geçeyim. Eğer sesler tok geliyorsa yüzde yüz adam üstündedir. Eğer sesler tiz ya da daha az geliyorsa adam ya altındadır ya da yanındadır.
E, merdivenlerden uzak duruyorsun. Çünkü merdivenlerde ses kasmak neredeyse imkansız. E, Nomad Trap'i ile bunu deneyebilirsiniz. Nomad Trap'i bu oyundaki tek e, spesifik seslerden bir tanesi. Hi-Fi ile Night Mode arasındaki tek fark da dediğim gibi bu patlama seslerinin ve işte breach charge'ın, silah seslerinin daha az gelmesi. Night Mode'da az gelir. Hi-Fi'de bunlar yüksek gelir. T V modunda asla ama asla kullanmıyorsun. Aklında bulunsun. üç. Aa, son altın kuralı söylemeyi unuttum. Sakın ha kulaklığında yedi nokta bir desteği varsa açmıyorsun. Çünkü bu oyunda yedi nokta bir desteklenmiyor. Çoğu F P S oyunlarında yedi nokta bir desteklenmez. yedi nokta bir sanal olarak kulaklıklara konulur ve gerçekten size doğru ses kalitesini vermez. Seslerin her yerden geldiğini hissedersiniz. Bu yüzden de doğru sesi kasamazsınız, tamam mı? Kulaklığında, Allah'ım bunu keşke videonun ortasında başında söyleseydim. Umarım sonuna kadar izlemişsindir. Bak sonuna kadar izleyen sen yorumlara gel yaz. Abi sonda verdiğim bilgi harikaydı, hayatımı kurtardı diye söyle. Oyunun yedi nokta bir ses desteği yok arkadaşlar. Rainbow'un yok. Herhangi bir kulaklık aldığınızda bir bakın, araştırın. yedi nokta biri vardır. Ya uygulamasından kapatılıyordur ya da kendiliğinden zaten kapalı oluyordur. Siz uygulamasından zorla açıyorsunuz genelde. Ya da işte burada mesela düğmeleri oluyor bazı kulaklıkların. yedi nokta bire basıyorsunuz. Basma abi, tamam mı? Basma kardeşim. O yedi nokta biri kullanmıyorsun, tamam mı? Çünkü oyunun desteği yok. Oyun sana bu desteği sunmuyor. Sen olmayan bir oyuna yedi nokta biri koymaya çalışıyorsun. Koyduğunda da hiç ses kasamıyorsun, tamam mı? Bunu kendine yapmıyorsun. Bana gelip teşekkür ediyorsun. Ben de sana daha güzel içeriklerle daha iyi şekilde e, bunları yansıtmaya devam ediyorum. Belki ilerleyen vakitlerde e, bütün ayarlarımı gösterdiğim videoda yine bu ses konusuna değinirim. Orada da kısaca anlatırım. Hani burada birazcık daha vaktimiz olduğu için uzun uzun anlatmak istedim. Verebileceğim başka ses konusunda bir şey de yok. Yani böyle eğer böyle çok fazla sesler geliyorsa mesela benim yaptığım gibi birazcık düşürebilirsin. Daha demin işte e, mikserden ben birazcık düşürdüm. O muhtemelen kayda çıkmıştır. E, ya da işte oyun içerisinden düşürebilirsin. Windows'tan düşürebilirsin. İşte seksenlerde yetmişlerde kullanabilirsin. Patlama seslerinden rahatsız olmuyorsan da Hi-Fi, rahatsız oluyorsan da Night Mode kullanabilirsin. Yürüme seslerini falan değiştirmiyor, tamam mı? Night Mode'da da yürüme sesleri aynıdır. Hi-Fi'de de yürüme sesleri aynıdır. Sadece iki tek fark bu. Bak, seni seviyorum. Sana güzel içerikler çekmeye çalışıyorum. Sana bilgilendirici içerikler çekmeye çalışıyorum. Eğer olur da başka bir F P S oyununda da yine bu kulaklığı tercih edersen ben senin memnun kalacağını düşünüyorum. Yine işte dışarıda, telefonunda vesaire de kullanabilirsin. Teknik özelliklerine ekstradan bakabilirsin. Sitesinden bakabilirsin. Genelde bu tarz ürünler tükeniyor ama sürekli olarak WRAITH bunları yeniliyor. Aklında bulunsun. Eğer aklına takılan bir şeyler varsa da yorumlarda buluşalım. Açıklama kısmından da yine ürünün linkine de ulaşabilirsin.
Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki Rainbow Six ve nice farklı içeriklerle görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.